Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bu dersimizde pankreas bezinin konu anlatımını gerçekleştireceğiz. Daha önceki derslerimizde hipofiz bezine bakmıştık, tiroid paratiroid bezine bakmıştık, böbrek üstü beze yani adrenal beze bakmıştık. Şimdi ise pankreas bezinin konu anlatımını gerçekleştireceğiz. Hemen ne yapıyoruz? Derse geçiyoruz. Şimdi pankreas bezine bakacak olursak pankreas arkadaşlar öncelikle bir karma bezdir. Hocam karma bez ne demek? Karma bez şu demek arkadaşlar, diyor ki ben hem enzim salgılayabiliyorum hem de hormon salgılayabiliyorum. Her ikisini de salgılayabildiğim için bana karma bez diyorlar. İşte pankreas bir karma bez olarak karşımıza çıkıyor. Pankreasta bir aciner hücreleri var, bir de Langerhans adacıkları var. Langerhans adacıkları arkadaşlar hormon salgılamakla ilgileniyor. Aciner hücreleri ise pankreas öz suyunu salgılıyor ve pankreas öz suyunun içerisinde yağları parçalayan, karbonhidratları parçalayan, proteinleri parçalayan enzimler bulunuyor. Aciner hücreleri bu şekilde, yani içinde enzim üretiliyor. Langerhans adacıkları dediğimiz yapıda da ikiye ayırıyoruz orayı da, alfa ve beta olmak üzere. Alfa hücreleri glikagon dediğimiz hormonun üretimiyle ilgileniyor. Beta dediğimiz hücreler ise insülin dediğimiz hormonla ilgileniyor. Yani demek ki sevgili arkadaşlar pankreastan iki tane hormon salgılanıyormuş. Bu hormonlardan bir tanesinin adı insülin hormonu, bir diğer hormonun adı ise glikagon hormonu olarak karşımıza çıkacak. İnsülin hormonunun da glikagon hormonunun da kendi içinde ayrı ayrı görevleri bulunuyor. Yeri gelmişken söyleyeyim, bakın hormonlar kanla taşınırlar. Bak burada bir Wirsung kanalı var. Şu an morla çizdim. Wirsung kanalında hormon bulunmaz. Burada pankreas öz suyu bulunuyor. Hormon kesinlikle bulunmuyor arkadaşlar. Çünkü hormonlar kana salgılanıyorlar ve gidecekleri yere de gidecekleri hedef organa da yine kanla taşınarak gidiyorlar. Şimdi insülin hormonuyla şöyle bir başlayalım. Şimdi insülin hormonuna ben bakacak olursam insülin hormonu kan şekerini düşürür. Harika. Demek ki bazı etmenlerden dolayı kan şekeri artıyordu. O zaman kan şekeri düşürme işlemiyle ilgileniyor insülin. O zaman ben buradan şunu çıkarabilir miyim? İnsülin hormonu kan şekeri arttığında salgılanır ve böylece kan şekerini düşürme işlemiyle ilgileniyor. Bakın peki ne yapıyor? Yani bu insülin tamam kan şekerini düşürüyor. Buraya kadar okey. Peki ne yaparak düşürüyor? Bir sevgili arkadaşlar, Beyin hariç diğer hücrelere glikozun girişini kolaylaştırıyor. Beyine gerçekleştirmiyor bunu. Beyin hariç diğer bütün hücrelere glikozun akın akın girişini kolaylaştırıyor ve kandaki değerini azaltıyor. Bu bir. İkincisi ise protein ve yağ sentezini artırıyor ve üçüncüsü ise glikozun karaciğerde glikojene dönüşmesini sağlıyor. Çünkü glikozlar birleşerek hayvanlarda ne olarak depo ediliyordu? Glikoz olarak. Böylece glikoz glikojene dönüştüğünde kan şekeri yine düşmüş oluyor. Yani tekrardan konuşacak olursak 3 şekilde kan şekerini azaltabiliyor. 1. Beyin hariç diğer hücrelere kan şeker gönderiyor glikoz. 2. Protein ve yağ metabolizmasını arttırıyor ve 3. Glikozu glikojen olarak karaciğerde depolanmasını sağlıyor ve böylece kan şekerini düşürüyor. Ve kanın ozmotik basıncı da böylelikle azalıyor. Neden ozmotik basınç azalıyor biliyor musunuz? Çünkü benim elimde ne vardı? Glikoz vardı. N kadar glikoz. Ben ne kadar olduğunu bilmiyorum. Şöyle şuraya N yazdım. Bak şimdi. Bu glikozu arkadaşlar neye çevirdi? Glikojene çevirdi. N-1 kadar da ne açığa çıkaracak? Su açığa çıkaracak değil mi? Harika. Şimdi bu açığa çıkardığı su otomatikman kanın ozmotik basıncını düşürecektir. Çünkü suyun arttığı yerde ozmotik basınç düşer arkadaşlar. Peki insan vücudunda bu insülin hormonu az salgılandığında ne olur? Çünkü bazı olumsuz etkileri vardı hormonların az salgılandıklarında ve çok salgılandıklarında ve bence çağımızın en büyük hastalıklarından biri şeker hastalığı. Yani örnek vermeyelim, direkt diğer adını söyleyelim. Diyabet dediğimiz hastalık ortaya çıkıyor. Bak şimdi insülin hormonu az salgılanırsa ne oluyormuş? Bak 1. Şeker hastalığı görülür. Bir kere şeker hastalığı görülebilmesi için bir insanda kesinlikle idrarında glikoz olması lazım. Şimdi bir de şekersiz şeker hastalığı vardı. O kişi su içince geçiyor. Sadece geçici bir süre şekeri yüksek. O kişilerde idrarda şeker yok. Ama gerçek şeker hastası işte bu arkadaşlar. İdrarda şeker görülmesi kesinlikle nedir arkadaşlar? Sağlıklı bir insanda idrardaki şeker oranı 0 arkadaşlar. Bakın tam olarak şu. Sağlıklı bir insanda idrardaki şeker oranının 0 olması lazım. Yani kanda glikoz oranı artar. Glikoz oranı arttığı için ve glikoz gönderilemediği için bir yerlere ne olacak? <coughs> Özür dilerim. Glikoz oranı arttığı için ve glikoz gönderilemediği için glikoz oranı artacak ve idrarla dışarı atılmaya başlanacak. Kanın ozmotik basıncı artar. Yoğunluk artarsa su oranı azalacaktır. Bu da kanın ozmotik basıncını artırır. Hücrelerin glikoz kullanımı azalır. Biraz sonra sebeplerine ekstra bakacağız.
İdrarda glikoz oranı artar. Evet, çünkü şeker hastası diyeceğiz. İdrara çıkma isteği artar ve yaralar geç bir şekilde iyileşir. Şimdi bizim şeker hastalığı dediğimiz iki tip şeker hastalığı var. Bak, bu şeker hastalıklarından bir tanesine biz tip 1 diyabet adını veriyoruz. Bu şeker hastalıklarından sevgili arkadaşlar diğerine ise biz tip 2 diyabet hastalığı adını veriyoruz. Şimdi tip 1 şeker hastalığına ben bakacak olursam insülin yetersizdir ya da hiç salgılanmaz. Şimdi kara kaplı sayfayı açacak olursam. Şimdi bakın, şimdi diyelim ki şu şöyle pankreas olsun, tamam mı? Şöyle şuraya yazalım. Burası pankreas. Şöyle yazdık. Şurası da hedef hücre olsun. Şöyle şunu da yapalım. Şöyle görebiliyor musunuz? Aynen, sizde de görülüyor. Şimdi şuralarda arkadaşlar hedef hücreler olsun. İkisi eşit olmadı da neyse artık. Şimdi şunlar da beyazda çizdiklerim de sevgili arkadaşlar hedef hücrede bulunan reseptörler olsun. Şunlar da reseptörleri de çizdim şöyle. <coughs> Gerçekten çok özür dilerim. Şunlar da içeriye girmeyi bekleyen glikozlar olsun. Şu turuncularda glikozlar. Hemen şöyle şuralara da yapalım glikozları. Onu da yaptık. Şimdi yeşille çizdiklerim ise insülin hormonu. Bakın akın akın şuralardan insülin hormonları salgılanıyor. Tamam mı? Bak şimdi. Tip 1 diyabeti diyorum. Tip 1 diyabetin sebebi şu. Buradan hiç insülin salgılanmaz ya da insülin yetersizdir. O yüzden glikoz içeriye giremez. Şimdi tip 1'in mantığını bir daha anlatıyorum. Diyor ki tip 1'de ya pankreas hiç insülin salgılamaz ya da yeteri miktarda salgılamaz. Bu yüzden de glikoz içeri giremez ve bu kişilerde şeker hastalığı peyda eder. Şeker hastalığı peyda etmesi de çocukluk döneminde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yani aslında bu nesilden nesile aktarılan kronik şeker hastalığı diyebilirsiniz. Ve tedavisi dışarıdan insülin alınarak, insülin iğnesi alınarak yapılır. Peki tip 2'de nasıl oluyor bu durum? Tip 2'de de şöyle oluyor. Diyor ki şu an kırmızı ile çizdiklerim insülin. İnsülin yeteri kadar var. Hiçbir problem yok. Herkese yetecek kadar insülin var. Ama ne biliyor musunuz? Şuradaki reseptörler çalışmıyor. Reseptörler çalışamadığı için de insülinler buraya yerleşemiyorlar. Yerleşseler de reseptör bozuk. Bu yüzden glikoz yine hücre içerisine giremiyor. Ve yine kanda şeker oranı ne oluyor? Artmış oluyor. Bakın birisinde insülin ya yetersiz ya da hiç yok. Bu yüzden glikoz içeriye giremiyor tip 1'de. Tip 2'de de insülin var ama insülini anımsayacak ya da insülini algılayacak reseptör çalışmıyor. Reseptörün çalışmaması da neye neden oluyor? Şeker hastalığına neden oluyor. Çünkü glikoz yine içeriye giremiyor. Bu da ortalama 35-40'lı yaşlarda görülür ve diyetle tedavisi gerçekleştirilir sevgili arkadaşlar. Geldim glikagona.
Glikagonun görevi ise insülinin tam tersi ki zaten insülinle ters orantılı, zıt olarak çalışıyorlar birbirlerine. Kanda glikoz seviyesi düştüğünde salgılanır. Kan şekeri düştüğünde glikagon salgılanıp kan şekerini arttırıyor arkadaşlar. Yani bu elemanın görevi kan şekerini arttırmak. Kan şekerini arttıran iki hormon daha öğrenmiştik biz. Bunlardan biri kortizoldü. Proteinleri ve yağları karbonhidrata çevirerek kan şekerini arttırıyordu. Bir diğeri ise arkadaşlar kimdi? Adrenalindi. Bu da fazla glikojeni glikoza çevirerek kan şekerini arttırıyor ki nöroadrenalin de yine aynı şekilde. Kandaki glikoz seviyesini arttırır. Karaciğerdeki glikojen hidrolizini arttırır. Yani glikojeni neye çeviriyor? Glikoza çeviriyor. Kanın ozmotik basıncı artar. Şimdi geldim, benim bunu sorgulamam lazım. Kan şekerini arttırıyorum. Kanın ozmotik basıncı niye arttırıyor? Bir kere yoğunluktan dolayı bu okey. Ekstra bir de benim glikojeni parçalamam için su kullanmam lazım. İşte ben bu suyu kullandığım için de ekstra olarak su miktarı azaldığı için ozmotik basınç yine artacaktır ve bir de yağların hidrolizini sağlıyor. Şimdi alttaki grafik birçok yerde karşınıza çıkacağını düşündüğüm grafiklerden. Bak şimdi normal kan şekeri boyutu belli. Orayı şöyle yeşille dümdüz çizdim. Bakın bu normalde olması gereken kan şekeri kişide. Bak şimdi normalin üzerine çıkmış kan şekeri. O zaman burada ne olması lazım? İnsülin üretilmesi ve insülin devreye girmesi lazım. Ki birinci yerde ve ikinci kısımda insülin görevine devam ediyor. Üçüncü kısma geldiğimde kan şekeri normalin altına düşmüş. O zaman glikagon devreye girecek ve ne oldu? Bakın kan şekerini arttırıyor. Yani 3 ve 4'te ise glikagon görev alacak. Bak şimdi insülin ve glikagon birbirlerine zıt çalışan iki hormondur arkadaşlar. Tekrar ediyorum. İnsülin ve glikagon birbirlerine zıt çalışan, şunu ayarlamaya çalışıyorum, iki hormondur. Yani antagonist çalışırlar diyoruz. Şimdi MEB kitaplarında, soru bankalarında vesaire bu görselle kesin karşılaşıyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar bak, şu kırmızı olan yer kan şekerinin normal olduğu yer. Yani şu alan şöyle kırmızıyla bakın çerçeveledim. Burada kan şekerinin normal olduğunu gösteriyor bana. Kan şekeri seviyesi yükseldiğinde diyor bak, kan şekeri seviyesi yükseldiğinde pankreas uyarılır. Pankreasın arkadaşlar Langerhans adacıklarındaki beta hücreleri insülin üretir. Üretilen insülin ne yapar? Bir, glikozu glikojene çevirir ve kan şekerini düşürür. Bu bir. Beyin hariç bütün hücrelere kimin girişini kolaylaştırıyordu? Glikozun girişini kolaylaştıracaktır. Burası okey. Geldim tam tersine, diyor ki bakın bu sefer kan şekeri seviyesi düştüğünde yine pankreas uyarıldı ama pankreasın arkadaşlar alfa hücreleri uyarıldı ve bu sefer glikagon hormonunun salgılanması sağlandı.
Ve glikagon hormonu ne yaptı karaciğerde? Fazla glikojeni arkadaşlar, daha doğrusu depolanmış glikojenini çevirdi, glikoza çevirdi ve böylece kan şekerinin düşmesine yardımcı oldu diyoruz. Ve böylece pankreas konu anlatımının da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videonun başında söylemeyi unuttum. Kitabımız bu. Linkini ve ücretsiz PDF'i video altına bırakacağım. Sadece video altına bırakma süreci biraz zaman alabilir. Bazı işlemler yapıyoruz PDF üzerinde arkadaşlar. O yüzden tekrardan kusura bakmayın. Abone olup destek olursanız acayip derecede mutlu olurum. Hoşça kalın, biyosentezde kalın.